Dolar hakkında verdiği yüksek tahminler nedeniyle BDDK tarafından hakkında suç duyurusunda bulunulan dolar uzmanı Selçuk Geçer, Asgari Ücreti Tespit Komisyonu öncesinde beklediği rakamı paylaştı. Medyada dolaşan 7500 gibi rakamların da yukarısına işaret eden Selçuk Geçer, asgari ücret hakkında beklentisinin 10 ila 11 bin lira arasında olduğunu dile getirdi. Geçer, geçtiğimiz günlerde Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ın asgari ücret teklifine tepki göstererek şu ifadeleri kullanmıştı. İşçinin temsilcisinin açıklamasına bakar mısınız? Açlık sınırının altını kabul etmeyeceğiz. Sayın Türk İş, siz açlık sınırının ne olduğunu bilmiyorsunuz galiba. Zorunlu temel ihtiyaçların karşılanmasıdır. Ya kendiniz açıkladınız ey Türk İş, yoksulluk sınırı 25 bin lira çıktı dediniz. 4 kişilik bir aile için minimum 30 bin lira olması demektir. Siz sendikasınız sendika, siz çıkıp benim işçim en az 15 bin lirayı masaya koyacağım, bunun altını kabul etmeyeceğim diyeceksiniz. İşveren ne olacak diyorlar. Kusura bakmayın, ben de o zaman şunu söylerim, bir yıldır bankalar korkunç karlar açıklıyor. Şirketlerin çoğu %300 kar yaptı. Prim mi verdiniz, yurttaşa mı dağıttınız? Biraz da siz ödeyin bedel. Tamam, o halde devlet ödesin farkı, ben niye ödüyorum vatandaş olarak? Sen asgari ücretini en azından yoksulluk sınırına çıkarmak zorundasın. İstanbul'da kiralar 5000'den başlıyor, merkezde 10-15 bin liralar konuşuluyor. Anadolu'nun en uç illerinde evler 1,5 milyon liradan başlıyor. İzmir, Ankara zaten 5-6 milyon. Kadrolu öğretmenler 10 bin lira maaş alıyor. Yazık günah, siz hala çıkmışsınız 7-8 bin lira altını kabul etmeyeceğiz demişsiniz. Bravo, alkışlayalım. Biz iki kişinin gelirinin 30 bin lira olduğunu düşünüyoruz, bunun yarısı 15 bin lira olması gerekiyor vergisiz algısız desenize. Sen hikayeyi açlık sınırı ile açtın. O aldığınız maaşlar pul olacak zaten 8 bin liranın kıyısında açlık sınırı. Bugün 3. toplantısını gerçekleştiren Asgari Ücret Tespit Komisyonu öncesi açıklamalarda bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, toplantıdan sonra bir uzlaşmaya varacağımızı daha önce dile getirdim. Ümit ediyorum hem işçilerimizin beklentilerini hem de işverenlerimizin ödeyebileceği bir sınırdaki beklentiyi gerçekleştirmiş oluruz açıklaması yapmıştı. Yaptığı açıklamalarla özellikle de yatırımcılar tarafından sık sık takip edilen ekonomist Selçuk Geçer açıklamalarını dinlemeyen kişilerin pişman olacağını dile getirirken önerileri ve açıklamaları oldukça merak edildi.
Dolara karşı diğer para birimlerinin daha hızlı yükselişe geçeceğini belirten Selçuk Geçer açıklamasında bakın neler söyledi. Selçuk Geçer konuyla ilgili açıklamasında, dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor. Çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum dedi. Yeni yıl için yorumlarını son zamanlarda daha da sıklaştıran ekonomist Selçuk Geçer piyasada sert rüzgarların eseceğini dile getirirken, maalesef asgari ücretli ve emekliler için kötü bir haber yorumunda bulundu. Dolardaki yükselişin devam edeceğini belirten Selçuk Geçer daha fazla kazanmak isteyen vatandaşların şimdiden sterlin ve euroya yatırım yapmaları gerektiğini belirtti. Ekonomi ve yatırım anlamında yaptığı açıklamalarla gündem olan ekonomist Selçuk Geçer'in yeni açıklaması milyonların ilgisini çekti. Yeni yılın gelmesiyle birlikte ekonomi yorumları daha sıkı takip edilirken özellikle de dolara yatırım yapan vatandaşların yatırımlarını hangi yöne yöneltmeleri gerektiği noktasında vatandaşlar kararsız kaldı. Selçuk Geçer emeklileri ve asgari ücretliyi kötü etkileyeceği düşünülen sert rüzgarlarla ilgili özellikle de doları olup daha fazlasını kazanmak isteyenlere seslendi. Yatırımının daha fazla geri dönmesini isteyen vatandaşlar için Geçer'in açıklamasında doların yükselişe devam edeceği fakat sterlin ve euroda kazancın daha büyük olacağı belirtildi. Hem dolar hem de borsa üzerine yaptığı açıklamalarla sık sık gündeme gelen ekonomist Selçuk Geçer vatandaşlara ve özellikle de yatırımcılara yeni bir uyarıda bulundu. Elinde 100 dolar bile olsa döviz bulunduran vatandaşa seslenen Selçuk Geçer'in açıklamaları merak konusu oldu. Yaptığı açıklamalarla özellikle de yatırımcılar tarafından sık sık takip edilen ekonomist Selçuk Geçer açıklamalarını dinlemeyen kişilerin pişman olacağını dile getirirken önerileri ve açıklamaları oldukça merak edildi. Dolara karşı diğer para birimlerinin daha hızlı yükselişe geçeceğini belirten Selçuk Geçer açıklamasında bakın neler söyledi. Selçuk Geçer konuyla ilgili açıklamasında, dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor. Çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum dedi. Yeni yıl için yorumlarını son zamanlarda daha da sıklaştıran ekonomist Selçuk Geçer piyasada sert rüzgarların eseceğini dile getirirken, maalesef asgari ücretli ve emekliler için kötü bir haber yorumunda bulundu.
Dolardaki yükselişin devam edeceğini belirten Selçuk Geçer daha fazla kazanmak isteyen vatandaşların şimdiden sterlin ve euroya yatırım yapmaları gerektiğini belirtti. Ekonomi ve yatırım anlamında yaptığı açıklamalarla gündem olan ekonomist Selçuk Geçer'in yeni açıklaması milyonların ilgisini çekti. Yeni yılın gelmesiyle birlikte ekonomi yorumları daha sıkı takip edilirken özellikle de dolara yatırım yapan vatandaşların yatırımlarını hangi yöne yöneltmeleri gerektiği noktasında vatandaşlar kararsız kaldı. Selçuk Geçer emeklileri ve asgari ücretliyi kötü etkileyeceği düşünülen sert rüzgarlarla ilgili özellikle de doları olup daha fazlasını kazanmak isteyenlere seslendi. Yatırımının daha fazla geri dönmesini isteyen vatandaşlar için Geçer'in açıklamasında doların yükselişe devam edeceği fakat sterlin ve euroda kazancın daha büyük olacağı belirtildi. Selçuk Geçer'in yorumlarını anında öğrenmek için kamugundemi.com haber sitesi bildirimlerini açmayı ve kamugundem.com haber sitesini sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayınız. Dolar kurundaki son durum, piyasaların kapalı olduğu bugün de merak ediliyor. Doların kaderini belirleyen FED faiz kararının hafta içi açıklanmasından sonra tüm dikkatler dolara dönmüştü. Hafta boyunca sakin bir seyir izleyen döviz kuru hafta sonunda hareketlendi. Dolar, Türk lirası dün sabah güne %0,05 oranında değer artışıyla başladı. Dolar dün alış fiyatı 18,73 TL'den, satış fiyatı ise 18,70 TL'den işlem gördü. Dolar endeksi de dün 104,45 seviyesindeydi. Tüm bu gelişmelerin ardından TCMB, reel ve finansal sektör temsilcileri ile profesyonellerden oluşan 44 katılımcıyla gerçekleştirdiği Aralık ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketine ilişkin sonuçlarını resmen açıkladı. Yatırımcılar ve elinde dolar olan vatandaşlar doların yükselip yükselmeyeceğini merak ediliyor. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası, ECB faiz kararı da resmen belli oldu. Bu karardan sonra döviz ve altın piyasasında hareketlenme yaşandı. Altın fiyatları dalgalı seyrederken, dolar, Türk lirası kuru yatay seyretti. TCMB tarafından açıklanan piyasa katılımcıları anketinin sonuçlarına göre, sene 10'u enflasyon beklentisi %66,80, dolar beklentisi ise 18,78 olarak belirtildi. Katılımcıların cari yıl sonu döviz kuru doları, Türk lirası beklentisi, bir önceki anket döneminde 19,54 lirayken, bu anket döneminde 18,78 lira oldu. 12 ay sonrası döviz kuru beklentisi ise, aynı anket dönemlerinde sırasıyla 23 Türk lirası, 35 kuruş ve 22,77 lira şeklinde oldu. Ekonomist Selçuk Geçer de dolar ile ilgili olarak çarpıcı bir açıklamada bulundu ve doların 13 gün içinde 20 liraya ulaşacağına dikkat çekti.